Şimdi bunları bu ekranlardan bir sürü insan söyledi. Acısını çekti içeride. İşaret edip söylüyorum. Herkes evine, şu anda söylüyorum halkıma. Bizim sözümüze değer veriyorlarsa, dükkancısı, bakkalı, toptancısı, galericisi, hepsine söylüyorum. Hepsi dükkanlarına Engin Alan'ın ya da İlker Başbuğ'un ya da oradaki askerlerimizin fotoğraflarını, resimlerini, posterlerini assınlar. Bakın beklediler. Bir pislik lafı olmadı. Bir çirkin lafları olmadı. Sadece gadre uğradık, haksızlık yaptınız, bu kasetler sahte, hı hı. Cemaat hazırladı. Bunu demeye çalıştılar. Şimdi bütün halkımdan istiyorum. Bu insanların fotoğraflarını alın. Bu tertemiz aydınlarınızın ve yazarlarınızın. Çünkü ortaya çıktı bütün gerçekler. Tertemiz çocuklar oldukları çıktı ortaya. Alın ve Atatürk'ün posteri yanına bunların resimlerini asın. İftihar edebileceğimiz insanlar. Bu geçtiğimiz yedi yılda katlandılar, dayandılar. Bir kişi bile satmadı, yalan söylemedi. Bir kişi bile iftira karşısında sinmedi. Daha dün Tayyip Erdoğan Bey'in çocukluk arkadaşı, ilk gençlik arkadaşı Bakan Bey görevden alır almaz şey yaptı. Hı hı. Hemen Başbakan da bu işin içinde dedi. Ya otuz yıllık arkadaşım, hadi siyaseti geçtik, çocukluk arkadaşım. Bak o bile söylüyor.